Aşık olunca beynin başına neler geliyor biliyor musun? Aslında tam anlamıyla kafayı yiyoruz. Çünkü aşk beyinde bir uyuşturucu etkisi yaratıyor. Bilimsel olarak söylüyorum. Dopamin, serotonin, oksitosin hepsi devreye giriyor. Özellikle dopamin patlaması var ya, beynin ödül sistemi aktif hale geliyor. Sevdiğini gördüğünde beynin jackpot kazandım diye sinyal veriyor. O yüzden aşık olunca enerjik hissediyorsun, uykun kaçıyor, iştahın bile azalıyor. Serotonin düşüyor, bu da takıntılı düşünmeye neden oluyor. Hani sürekli onu düşünüyorsun ya, işte sebebi bu kimyasal dengesizlik. Bir de oksitosin var tabii, sarılma hormonu derler. Bağ kurmayı, güvenmeyi sağlıyor. O yüzden el ele tutuşunca bile beynin bu kişi güvenli bölge diyor. Kısacası aşk duygusal değil, kimyasal bir karmaşa. Beyin resmen hormon kokteyline batıyor. Aşık olmak güzel ama bilimsel olarak da bayağı delirmeye benziyor. Sen daha önce hiç aşık oldun mu?